Öldüğün zaman birileri bundan haberdar olacak. Mi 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 mi. Tabii yok. Ünlüyü istemiyorum ya. Lan o değil mi? Ha şu mu?
Merhaba.
Hayır gelme.
Ulan sen gelme.
Ben gelirim. <laughs> Allah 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 Allah. Gizli gizli, gizli gizli. Arkadaşlar benim gözümün önünde önce karanlık yere girdi.
Hayır, bir açıklama yapmak istiyorum.
Sonra Aslı'yı
Hayır, Benim Aslı'yı öldürme görevim vardı. O yüzden. Yani sadece Aslı'yı öldürebilirim. Başka kimseyi öldüremem.
<laughs>
Yani ben artık sizden biriyim.
İntikamcı adam mısın?
Hı hı.
Yok şurada.
Ay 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 ay.
Ben sadece Aslı'yı öldürebilirim.
Oğlum madem intikamcı Dodo'sun niye bunu açıkladın? Elenerek şey yapardın.
Şu an kazanırdın oyunu.
Ha. Hayır.
Öyle Kazandı.
Öyle mi?
Yani demin kazandı.
Evet,
Bitirmesi gerekmiyor muydu?
Banu'yu kesti, ben de onu kesti diye söyledim.
<laughs>
Hayır, ben intikamcı değilim. Aslı'yı sadece Aslı'yı öldürme görevim vardı.
Ha dur dur, öyle bir rol de var. Dur neydi o? Bir saniye bakın daha vaktimiz var.
Görev alabilmek için, yeni görev alabilmem için, yani sizinle olabilmem için Aslı'yı öldürmem gerekiyordu.
O ne ya?
Tetikçiydi galiba. Evet, tetikçi.
Kırmızı yani.
Ya onda diğerlerini de öldürebiliyorsun. Aslı'yı öldürmek sana ekstra puan veriyor.
Tetikçi kırmızı bu arada.
Aa.
Evet, tetikçi kırmızı bu arada.
Ya.
Yani.
Özür dilerim. Bilmiyordum ama okuyamadan çok çabuk oldu.
Ya kırmızı işte, kırmızıysa kötüsün bu kadar.
Sen nereden çıktın orada?
Ben saklanıyordum.
Ya of.
Ya öldürmenin sırası mı? Tam yayı germiştim.
Özür dilerim Aslı.
Ama şu an Dodo çıksa mükemmel olur işte. Tam bunda bu performanstan sonra Dodo win dese var ya, önünde eğiliriz.
Evet.
Gerçi ben eğilsem yine Mehmet aşağıda kalır ama.
Ah be.
İyi bari ünlü gibi işlevsiz bir rolü bir hayır için şey yaptık. Gel gel buradan gel. Buradan gelsene. Buradan gel. Buradan gel buradan. Banu buradan gel.
Buradan nereye?
Gelin.
Ya ne oluyor?
Ha tamam. Bak fark ettiysen Tulip girmedi. Demek ki Tulip.
Evet, Tulip.
Ben görev mörev yapmıyorum ya. Ben bu...
Eğitim alanında Ceyhun'u buldum tam en köşede. Başka ama kimseyi görmedim, infom yok.
Biz orayla alakalı değiliz hiç. Biz yokuz orada.
Ceyhun'u en son ben sağa doğru giderken görmüştüm. Onun dışında benim de bir infom yok. Yukarıda şeyleri gördüm. Bir kalabalığı gördüm.
Peki Sili Selman, Mail Mail'in öldürülmesine sebep olmaya sayılıyor mu bu?
Kalabalık derece vardı. şey vardı galiba.
Aynen.
Evet, ben de vardım.
Bu arada şeye dikkat edin. Kötülerin bir tane tuzağı var. Bu şeyin oradan mı? Nereden? İbadet çukurunun sol tarafındaki koridordan galiba paldır küldür böyle bir kaya yuvarlanıyor. Onun altında kalırsanız ölürsünüz. Dikkat edin o koridorlara, öyle diyeyim.
Kayayla beraber tahta yollar aşağıya doğru açılabiliyor. Bir de o tuzak var.
Bir de şöyle bir şey var.
Ya kayanın pardon. Kayanın yuvarlandığını gördüm son anda reporttan önce.
O sabotajları açmaları için belli başlı görevler var. Onları yapmaları gerekiyor. Demek ki yapmışlar.
Taş mı ezecekti bizi, ben farkında bile değilim. <laughs> Vay mükemmel.
Merhaba sen.
Merhaba.
Lan o kim?
Bu buraya, bu buraya. Bu buraya, bu buraya.
Qua.
He söyle.
Sen nesin?
Ben ünlüyüm. Takipçilerim var. Sen?
Ben biri seni öldürürse... Lan nereye gittin?
Ha.
Buranın elektriği
Tamam anladım.
Biri seni öldür...
Gel bana yakın ol, bana yakın ol, bana yakın ol.
Allah. Ama görev yapamıyorum. Neredesin? Heh.
Buradayım. Heh.
Ama görev yapmam lazım çünkü şu artık yeter. Şu ateş edebileyim ya. Biri ölmesin de şu.
Aynen. Draje başında. Başında draje.
Ben şeyde kimi bulduğumu da bilmiyorum ya bu arada. Ben sağda en aşağıda görevimi yapıyordum. Ok atıyordum yayla. Sonra bir baktım. Ha, Chijoka'yı bulmuşum. Bir ceset et parçası. Yukarıdan da Banu'yla Banu geliyordu. Birini daha gördüm. Bir de Kuan'ın sesini duydum. Ama kimi öldürdü, ne yaptı bilmiyorum.
Ben bir tek cesede bakarken Draje'yi gördüm. Sağ sol yapıyordu. Ondan sonra reportladı.
Hemen reportlamadı mı?
Bir sağ sol yaptı, reportladı. Ben de ölü var diyecektim tam. O ara reportladı.
Senin geldiğini görüp self report yapmış olabilir yani.
Olabilir.
Hayır,
Kestiğini görmedim çünkü.
hayır şöyle ben görevi yapıyordum. Pencereyi kapattım. Yukarı doğru çıkacağım. Haritaya bakıyordum. Haritayı kapattım. Önümde et parçası. Sonra report tuşunu ararken orada sağ sol yaptım. Report tuşuna bastım.
Geçiyor muyuz?
<gasps> Hayır, hayır. Hayır.
Değil. Billy de Draje ve Tulip'ten emin değil.
Ne var, ne var, nerede, hangisi? What the hell man? I don't know. Bana muz fırlatın ya. IQ'm düştü. Bu ne? Aa, üçünden biri. Tamam tamam. Fırlatmayın.
Bir be.
Öldürme.
<laughs> Yok be.
Okay. Üçünden biriymiş. Tamam tamam. Yanlış bir şey yapmamışız. Şuraya nasıl giriyorum? Ha, buna mı? Hızlı. Çok hızlı şu an. Çok hızlı. Hadi daha yavaş. Feteh. Hı. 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 Oba.
Yukarıda Hasan ve
İşte bu.
Şey oldu.
Aa, ulan tam dedim ki.
Abi
Aga.
hepimize şey yapmış, hastalık bulaştırmış. Ben de görevim bitti.
Tam dedim ki hapşırmayın. Pardon.
Görevim bittiği an oldu bu. Herhalde dedim kazandık, son beni bekliyorlarmış.
Tam dördümüz geziniyorduk, tamam mı? İrem de var yanımızda. Tülep var, Bili de var, ben var.
Ha, böyle Kıç kıça gezindiğinizde bu olur.
Hapşırmayın ulan suratımıza dedim. Evet. Tam öyle dedim.
Ya Drajı.
Şey oldu, Win geldi.
Çok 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 güzel bir sorun var. Niye öldürmüyorsun kimseyi?
He. Ulan ben taklitçiyim.
Derece taklitçiydi.
Ulan var ya.
Anlamadın mı?
Ben öldüm ya, bilmiyordum ama ben sadece Aslı'yı öldürmem gerekiyor sandım.
Ama var ya iyi ki Draje'yi çaktırmamışım.
Ben alındım.
Bu arada Billy de en son dördümüz gezerken siz dediniz ya sen buradan tek geldin işte ceset var mı falan filan. Cesedin yanından geçtik ama öyle güzel bir yerde öldürdüm.
Lan adamın konuşması kesildi.